Merhabalar. Evet, bugün de yeni bir temayla merhaba. Yani işte yeni bir videoyla merhaba. Şimdi bugün yani bilmeyenler için göstereyim. Şimdi bir tane gizli bir yer var. Orayı size göstereceğim. Gizli bir geçit var. Orayı size göstereceğim. Bilmeyenler için gösteriyorum. Evet. Ya sabır. Arkadaşlar admin'in evi ne alaka? Neyse. Zayla'nın kostümü de var orada. Allah. Evet arkadaşlar, buradan böyle geçit var. Tabi daha bitmedi. Şurada kırmızı bir yer var, görebiliyor musunuz? Bakın. Şimdi orayı göstereceğim. <clears throat> Aslında gereksiz. Yani bu kısmı, bir de başka kısmı daha göstereceğim. Arkadaşlar ben yukarı çıkamıyorum galiba. Heh. Evet. Arkadaşlar çok şey oldu. <clears throat> Burada böyle bir şey var ama oranın üstüne çıkınca tabii şey oluyor. Yani gidiyor. Yani o platform kayboluyor. Şimdi Allah! Ha. Evet, gitmemiz gereken yer burası arkadaşlar. Balık var. Böyle illaki birkaç videoda da görmüşsünüzdür. Balık. Koca dişli balık. Sonra burada <clears throat> olta şey var. Atalım. Birkaç tane balık tutalım. Sonra geçeriz. Ay, en dibe atmışım, balık gelmez ki. Neyse. Gelir. Şimdi başlıyoruz. Allah. Ya çok hızlı. Ya balık kaçtı ya. Neyse ben bir daha atacağım. Hadi denizin kıyısına git. Şöyle ortalara gitse. Neyse.
Ya sabır. Şimdi kaçarsa balık kaçtı diyecekler. Of, elim yoruldu. Evet, balık kaçtı. Neyse, boş verelim. Bu arada şuraya giderseniz şey gidiyor. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Durun. Daha dikkatli bir şekilde buradan geçmem gerek. Çünkü oraya gidersem en başa dönerim. Şurada sürpriz kutu oluyor normalde. Ben aldığım için görünmüyor. Uçup balığı kesebilirsiniz arkadaşlar. Mesela buradan beleşe alalım biz. Hop. Kesiyoruz arkadaşlar. Balığı doğramaya çalışıyoruz da doğranmıyor ki. <clears throat> Ben de kuyruğuna vuruyorum, hiçbir şey olmuyor ki ya. Allah'ım. Ya. Vurdum ve düştüm. Böyle arkadaşlar. Yani o balığı şey yapınca şey geliyor arkadaşlar. Balık maskesi geliyor ama ben almadım. <laughs> Yani de alamadım. Hadi vur, hadi vur. Diye. Birisi öldürdü ama kimdi o? Hadi bir şey ver ya. Vermiyor ya. Arkadaşlar <clears throat> bu arada çok değişik bir şekilde arkadaşlar dedim. Neyse. Yani balık böyle bir 3-4 dakika sonra yerine geliyor tekrar. Öyle gittim tam gitmiyor. Tabi buraya gelince yeniden <clears throat> böyle oluyor yani. Çıkalım. Evet. Aa, Sky'cım. Tabii ki dediğini okudum.
Çok da işler dönmüyor aslında. Burada Glitch 1.80 yere yatmış. Burada da Flicker bir kendi geriye atıp çıkamıyor yani. Oysa ki kafası da sıkışık değil yani. Ben olsam kolumu bırakırdım, yallah diye çıkardım. <laughs> Yani tabii Flicker biraz akılsız olduğu için yani. Yani aslında bayağı akıllı ama neyse. Boş verelim. Şimdi Flicker da bilmem neydi. Ya sabır. Neyse. Şimdi yeni gelen kostümlere bakacağım. Aslında yeni gelen kostümlere baktım. Ama sizin de görmenizi istediğim için yani. Siz de normalde bakabilirsiniz. Ama ben yine de göstermek istiyorum. Birincisi şöyle bir yanımızda dolaşan bir ahtapot mu öyle bir şey gelmiş. Ahtapot illa şeyle mi alınıyor ya? Neyse. Burada şansınız varsa ahtapotu da kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bana 20 elmas geldi bir ara. Neyse. Böyle zırh oluyor. Bunun gücü de sadece okyanus bilmem nesi veriyor. Yani çok da önemli bir zırh değilmiş arkadaşlar. Bana göre. Siz beğeniyorsanız tabii alırsınız. Ben karışamam. Yani. Burada şu kızın kostümü aşırı hoşuma gitti. İstersem alabilirim. Elmasım var yetecek kadar. Hatta yetmesinden daha fazla da var. Ondan 2-3 tane alabilecek param var yani. <clears throat> Ya çok tatlı. Alasım var ama 3 tane alır. 3 tane alırsam da bayağı param gidecek yani. Öyle bakıyoruz işte arkadaşlar. Ben öyle böyle bakıyorum. En başa gidelim. Ben çarkı çevirmiştim arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Ne? Yaz paketi. Tatlıymış ama istemiyorum. <coughs> Biraz öksürük tutuyor da beni, biraz gıcık oluyorum. Gıcık var boğazımda da o yüzden yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ya neden sarı blok <laughs> çıkartırsınız ki? Bu arada bundan çok almak istiyorum ama gerçek paralı ya.
İlla böyle 3 liraya satılıyor. İlla. Bayağı tatlı bu kız şeyde ya. Ya ben bir şundan almak istiyorum. Neredeyse artık. Yok mu? Ama vardı. Ama ha, buradaymış. <laughs> Çok üzülürdüm yoksa. Ha, bunların hepsi bir de yanında 75 elmas ve bu. O çok güzelmiş ya. Ben bu adamın kombininde sadece şunu, şu altını, üstünü, bir de patenlerini, bir de sırt çantasını çok beğendim. Onları istiyorum. <clears throat> Bir de bu kızı beğendim yani. Bunun da zırhının özelliği güzel yani. Böyle oluyor ben giydiğimde. Böyle. Arkadaşlar. Şu patenler bayağı tatlı ya. Yani <clears throat> alasım var. Almayasım da var. Kızın kombinini çok alasım var. Bir dakika deneyeceğim. Çok tatlı ya. <laughs> Ya alsam mı acaba? 150 elmasa kıyıp. Arkadaşlar bir dakika PKXD'den çıkıp bir şey deneyeceğim. O 150 elmastı arkadaşlar. Aslında kafadan hesaplarım da şimdi ben 2 dakikada yapayım diye öyle yapacağım. 701 eksi 150 150 ya 551 mi? Yok, <laughs> almayacağım. 200 lira nasıl biriktireyim ben sonra? Allah arkadaşlar bir dakika. PKX'de. Sunucu bağlantısı kesilebilir bu arada. Ben bu dansı almak istiyorum ama 45 elmas yani 45 miydi? Bilmem kaçtı ama neyse. Yani çok tatlı arkadaşlar bence yeni gelen güncelleme. Öbür güncelleme de çok tatlıydı. Yani bence bütün güncellemeler çok güzel. İyi ki PKXD diye bir oyun var. Arkadaş isteği gelmiş. Arkadaşlar ya <laughs> sunucu bağlantısı kesildi. Ne?
Arkadaşlar yeniden geldim ben. Şimdi yeniden geldim. Yani şimdi ne yapayım hiç bilmiyorum. Ne yapsam acaba? Bu arada yarın arkadaşımla videoçekicemm. Hadi bir sefer de burada kapatalım. Evet arkadaşlar, videolarımı kaçırmayın. Yani izleyin. Beğenin. <laughs> Yani tabii zorunlu değilsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.